3 gündür bir şey yemedim de.
Ne yaptın ya 3 gündür? Gel abi beraber bir yere gidelim, belki çöp möpte bir şeyler buluruz. Belki birileri bize verir.
Başka iş yapmayı düşünmedim hiç.
Düşündüm tabii ki, düşündüm de ailem izin vermedi. Millet Allah'ın selamı da artık bize vermiyor. Neymiş? Kağıt işi, bilmem çöp işi. Ben artık hayattan bıktım. Öyle bir hayatta da yaşamak istemiyorum zaten. Hani bu işte çalışmak istemiyorum. Bir işe girmeliydim. Bir arabam olsaydı, bir hayatım olsaydı, bir sevdiğim olsaydı, her şeyim olsaydı. Ama nerede o günler? Çöpten kim bize bakar?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey var mı abi ya?
Ne gibi?
Ya bir ekmek mekmek yok mu ya, bir yemek falan?
Allah Allah. Aç mısın?
Efendim? He?
Aç mısın?
Yani açım 3 gündür.
3 gündür.
3 gündür bir şey yemedim de.
Ne yaptın ya 3 gündür?
Valla dışarıda kalıyorum. Kimse yardım etmiyor. Suyu da bir abi sağ olsun verdi, elindeydi.
Gel abi beraber bir yere gidelim, belki çöp möpte bir şeyler buluruz. Belki birileri bize verir. Yani ne bileyim, bir yerde buluruz ekmeği, yemeği.
Bulabilir miyiz ama çünkü halim yok.
He buluruz ya, gel beraber gezelim, belki bir şeyler buluruz.
3 gündür açım ya.
He?
Halim yok, o yüzden pek gezecek şeyim de yok.
Tamam, ne diyeyim ki, gel beraber biraz gezelim, ileri tarafında belki bir şeyler buluruz çöp möpte.
Sen zaten arıyorsun ama değil mi? Seni meşgul etmeyeyim.
He ben ararım. Yo yo estağfurullah ya, ne demek ya?
Peki şey diyeceğim sana, 2 dakikan var mı? Biraz sohbet edeyim.
He estağfurullah.
Çoktan da kimseyle konuşmuyorum ya, biraz psikolojim bozuldu doğrusu ya.
He aynen.
İsim neydi bu arada abi?
Mehmet.
Mehmet mi? Benim de Eyüp abi, memnun oldum.
He aynen. Eyvallah başım üstü eyvallah.
Şey diyecektim ya, bu senin işin mi yoksa?
He aynen benim işim. 10 yıldır bu işi yapıyorum.
İşin.
Aynen.
10 yıldır.
He aynen 10 yıldır.
Kaç yaşındasın ki?
19.
19.
Aynen.
9 yaşından beri sen bu işi mi yapıyorsun?
10 senedir bu işi yapıyorum. Ha 2 senedir abimle çıkıyordum.
Ha. İlk 2 sene, 8 senedir de teksin he.
He aynen. Öyle yani bizim.
Peki nasıl yani, durum idare ediliyor mu böyle?
Yok ne idaresi ya. Bizim halimize baksana çöpten. Ne buluyoruz, yiyoruz, alıyoruz, içiyoruz. Milletin ağzına.
Sağlık açısından ama kötü ya.
Ya kötü de biz yani düşünmüyoruz. Hayatta da düşünmüyoruz. Baksana 10 diyorum, 10 yıldır ben bu işi yapıyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Milletin neyi varsa ne yoksa yiyoruz çöpte. Bilmiyoruz ne olmuş, sıçmışlar mı, ne yapmışlar daha bilmiyoruz.
Peki şey, başka iş yapmayı düşünmedin mi hiç?
Düşündüm tabii ki, düşündüm de ailem izin vermedi.
Ailen izin vermiyor.
He ailem izin vermedi. Hani bu işi yap dediler.
Niye?
Doğumdan bu işi yapıyorlar.
Doğuştan beri bu iş.
He doğuştan beri bu işi yapıyorlar.
Ha.
Bizi de demek ki 10 yıldır biz de bu işi yapıyoruz. Daha nereye kadar bilmiyoruz. Ölüme kadar, şeyime kadar daha bilmiyorum.
Yani ilerisi için başka bir planın yok mu? Bir hayalin yok mu senin?
Tabii ki vardı da ama şimdilik yok. Çünkü niye ben artık hayattan bıktım.
Öyle bir hayatta da yaşamak istemiyorum zaten.
Bu güzel videonun arasına hemen ödüllü ve küçük bir reklama giriyoruz. Önce ödülümüzden bahsedelim. Yedek bir kanalım var. 5-6 bin aboneye yakın. Çekiliş sonucuyla sizlerden birine hediye etmek istiyorum. Biliyorsunuz aracımı birçok videoda sizlere sunuyorum. Dışından ziyade iç kısımlarında bazı eksiklikler vardı. Bunlardan biri de ses sistemiydi. TT Garaj'ın sahibi Tuncay abi sağ olsun davet etti. Sürprizim var dedi. Alibeyköy'de Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi'ndeki birinci şubesine geldim arkadaşlar ve mükemmel ötesi bir ses sistemi hediye ettiler. Onun dışında yolun karşısında ikinci şubesini de açmış bulunmaktalar. Buradan hayırlı olsun diyoruz onlara. Otoses sistemleri, aksesuarlar, cam filmi ve rentekarlık işi yapılıyor arkadaşlar. Bütün araçlara en uygun fiyattan aksesuarlar yapılmakta. Bülent abi gelebilir misin?
Firmamızda seramik kaplama, araç kaplama, cam filmi, araç aksesuarı her şey bol bol var.
Bayağı maşallah full.
Herkese hitap ediyoruz. Gelecek arkadaşlardan senin ismini veren de elimizden gelen indirimi yapacağız.
İndirim. Süper işte tamam. Çekilişimiz şöyle arkadaşlar. TT Garaj'ın Instagram hesabını aşağıya açıklamaya bırakıyorum. Takip ediyorsunuz ve TT Garaj sayfasındaki son fotoğrafın altına Eyüp Aykurt adına teşekkürler diye yorum bırakıyorsunuz. Ne kadar çok yorum bırakırsanız, ilgi gösterirseniz o kadar şansınız artar. O yorum yapanlardan bir kişiyi seçip o kanalımı hediye edeceğim. Umarım çok isteyene gider. Söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Teşekkür ederim.
Ben de TT Garaj'a hem bu şubeye hem öbür şubeye, bu arada hayırlı olsun diğer şubenizde.
Teşekkür ederim.
Sizlere çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim.
Eyvallah abi. İlerisi için başka bir planın yok mu? Bir hayalin yok mu senin?
Tabii ki vardı da ama şimdilik yok. Çünkü niye, ben artık hayattan bıktım. Öyle bir hayatta da yaşamak istemiyorum zaten. Hani bu işte çalışmak istemiyorum. Çünkü niye? Bak.
Bu işten dolayı mı hayattan bıktın?
He aynen. Aynen bu işten dolayı. Çünkü millet Allah'ın selamı da artık bize vermiyor. Neymiş? Kağıt işi bilmem, çöp işi bilmem öyle. Yani
Onlar bırak, onlar kaybetti. Bırak vermesinler.
he.
Sen kazanırsın, merak etme.
Ya
Öyleleri boş yani. Onlar karaktersizler.
ha işte ne bileyim, biz de kendi ekmeğimizi buradan buluyoruz. Ne yapalım? 10 yıldır bir devam ediyoruz. Daha nereye kadar da bilmiyorum.
Ha. Ama başka bir planım yok diyorsun.
Yok olsaydı yani vardı da bir işe girmeliydim. Bir arabam olsaydı, bir hayatım olsaydı, bir sevdiğim olsaydı, her şeyim olsaydı.
Değil mi?
Ama nerede o günler? Çöpten kim bize bakar? Halimizi görüyorlar.
Bir gün düşünüyor musun sana böyle çıkıp biri yardım edecek? Ne bileyim filmlerde olur yani. Hiç öyle bir şey düşündün mü? Ya biri çıksa da çok zengin biri karşıma çıksa da yardım etse de hayatımı değiştirse de
Ya düşünmedim. Çünkü niye? Biliyorum ki bana demezler.
olacağım diyor.
Yani umudum yok. Onlarla şeylerle alakası da bile değil. Hiç düşünmüyorum.
Sana ulaşmazlar mı diyorsun?
Yok hayatta ulaşamam. Çünkü ben 10 yıldır kimse bana bir şey dememişse zaten bu saatte sonra da dememiş.
Ulaşmamışsa,
Aynı.
10 yıldır kimse ulaşmamışsa 10 yıldan sonra da kimse ulaşmaz diyorsun.
Ya uğraşmasın abi. Zaten bak ekmeğimizi buradan alıyoruz yeter çok şükür ama Hayat hayat değil.
Hayat hayat değil.
Hayat değil. Hayat değil zaten.
Bir şey diyeceğim. Sadece yemek mi? Bir de bunları satıyorsundur mesela. Değil mi?
He? He, satıyorum tabii ki. Bunları sattığım zaman ben buradan ta Zeytinburnu'na gidiyorum.
Kira mira falan durum idare ediliyor mu? Bakırköy burası.
He? He?
Zeytinburnu. Evet.
Ta oraya Zeytinburnu'na kadar çalıştım. Ne topladıysam o zaten satıyorum. Paramı alıyorum.
Ya yanlış anlamazsan özel değilse günlük ne kadar kazanıyor mesela?
Günlük ne kadar 60, 70 hani ne kadar çalışsan o kadar iyi. Sabah saat 5'te kalkıyorum.
5'te.
He? Akşam saat 12'ye kadar çalışıyorum, kazanıyorum.
19 saat mi çalışıyorum?
He aynen. 5 saat yatıyoruz.
5 saat.
He 5 saat yatıyoruz.
Böyle bir hayat da çok zor ya.
E işte ben diyorum ya hani bu işte hayat olmalı. Neyi buluyorsa zaten yiyoruz milletin şeyini. Baksana milletin bokunu temizliyoruz, halimize baksana.
Ben de bu duruma düşer miyim diye düşünmüyor değilim yani. Ben de değil mi?
Vallahi inşallah düşmezsin. Çünkü çok kötü.
Değil mi?
He çok kötü.
Ya Allah kimseyi düşürmesin.
Ama hani insanlar belki dışarıdan kolay görüyor ya. Hani herkesin işi onlara zor gelir. Bizimki de hani millet diyor bunu patronu yok, müdürü yok, bir şeysi yok, öyle şey yokla. Her şey yalan, her şey yalan. Müdür de var, patron da var, her şeyimiz var. Hani
Yani şey mi diyorsun? Dışarıdan gördüklerinde işte bunun hayatı kolay, ne müdürü ne bir patron ne bir çalışanı bir şeyi yok diyorlar diye düşünüyorsun ama aslındaki var diyorsun ha.
he aynen. He diyorlar. Var tabii var. Olmazsa olur mu? Biz nasıl bir şeye başlamışız? Onlar yüzünden, onların şeyinden.
Onlar sayesinde ha.
He. Ne sigorta var, ne maaş var, ne bir şey var.
Anladım.
Ne çalışıyorum? Günde 100 milyon. Adam 100 milyon sen ne kazanıyor? 100 milyon ben alıyorum.
Ha bu bir ekip gibi bir şey mi? Ekip işi mi?
He bir ekip şey. Aynen.
Ha sen bireysel çalışmıyor musun?
Yok.
Ben bireysel çalışıyorum zannettim.
He, yok.
İsim neydi?
Mehmet.
Mehmet. Ha tamam benim de Eyüp'tü.
He, aynen. He.
Nerelisin Mehmet?
Urfa.
Urfa.
Şanlıurfa Siverek.
Ha Şanlıurfa Siverek. Hayırlısı ya.
Yani ne bileyim.
Ne yapacağız bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Amin ya inşallah. Ya Allah bize yardımcımız olur mu ya? Baksana. Halimize baksana.
Olur inşallah be. İmtihandır bu da.
Tamamdır da hani bize bu işe sokmasaydı, başka bir işi de, başka hayat olsaydı, başka bir şey olsaydı, hayallerimiz gerçek olsaydı keşke.
Ama bak şöyle söyleyeyim. İmtihan en zoru. Evet ileride. Rica ederim. Mesela imtihanda böyle zorlukları gördüğün zaman ileride daha iyi bir hayat yaşayabilirsin ya da
Yok yaşayamayız. İşte lafını kesiyorum, yaşayamayız. Çünkü niye? Babam bu yaşa 40 yaşına gelmişse, bu işi yapmışsa demek ki biz de yapacağız. Demek ki biz de 40 yaşına kadar bir yapacağız. Daha ne?
anladım. İnşallah öyle bir şey olmaz da şimdi şöyle imtihan dediğim olay hani ne kadar o imtihandan iyi çıkabilirsen sınavdan o kadar güzel bir sonun olur diye düşünüyorum. En azından bir cenneti hak edersen inşallah ya. Yani hak ediyorsun da <laughs> değil mi?
İnşallah o işte. Zaten bu dünyada cehennemedeyiz. Öbür dünyada mı cennette cehenneme gidelim valla.
Yani lafın gelişi imtihan çünkü biliyorsun sabır işi.
He? Olur.
Allah-u Teala belki sizi hani seni imtihana sokuyordur.
He.
Sabredersen inşallah yani güzel bir son bekliyordur seni.
He aynen.
İnşallah. Öyle düşünüyorum yani.
İnşallah amin ya.
Peki seni lafa tuttum kusura bakma da.
Yo estağfurullah ya, ne demek.
Ya güzel bir sohbet etmek istedim.
Yo estağfurullah. Gel beraber gidelim de gideriz yemek memek yeriz şeyden. Çömlekten şeyler buluruz.
Bulur muyuz?
He buluruz ya, ama nedir?
Fazla şeyim yok ama takatim yok.
Oo var ya estağfurullah ya, bizden var.
Evet, tamam. Buradan mı gidelim?
He buradan gidelim.
Mehmet'ti değil mi?
He Mehmet.
Mehmet abi sana bir şey söyleyeceğim, açıklayacağım doğrusu ama yolu kapatmayalım istersen.
He.
Şuraya gelme şansın var mı ya rica etsem?
Var var estağfurullah ya.
Gel. Ha buraya koy arabayı sana zahmet. Ya ben bir şey diyeceğim sana, açıklayacağım, itiraf edeceğim.
He. He.
Kusura bakma öncelikle.
Estağfurullah ya, ne demek?
Öncelikle zamanını aldığım için hakkını helal et. Onun dışında eyvallah.
Allah razı olsun ya, ne demek?
Onun dışında şöyle bak, gizli bir kamera var. Ben gerçek evsiz değilim. Yani dışarıda kalmıyorum ve aç değilim çok şükür.
He.
Şöyle bir arabanın arkasında mavi bir araba var.
He. Gördüm.
Arkasında bir kamera var. Gördün mü?
He gördüm.
Aynen. Ben bir içerik üreticisiyim.
He.
YouTube'da falan videolar çekiyorum. Böyle bir video da çekmek istedim. Hani ihtiyaç sahiplerinin dertlerini dinlemek diye.
He.
Senin dertlerini dinlemek istedim.
O ne demek ki?
Hani yanına rastgele gelseydim belki söylemezdin. Hani söylemek istemezdin.
Ha yo, Allah razı olsun.
O yüzden böyle bir yola başvurdum.
He.
Umarım seni de kırmamışımdır.
Yok estağfurullah ya, ne demek ya?
Kırmadım değil mi seni?
Yok estağfurullah ya.
Bunu da hani videoya da çektim doğrusu.
He.
Bunu da ben açıkçası paylaşmak isterim. İnsanlar da görsün, bilsinler, zorlukları görsünler, hayatları görsünler.
He yok estağfurullah, o sıkıntı yok. He.
Belki şükrederler.
He inşallah.
Onun için paylaşmak istiyorum. İznin olursa şöyle dediğim gibi kamerayı da çekiyoruz.
He tamam.
İznin olur mu? Paylaşabilir miyim?
Olur ya, paylaşabilirsin.
O zaman bunu paylaşıyorum.
Tamam.
Kamerayı kapattırayım. Geleyim bir şey yapalım. Yemek falan yiyelim.
Yok ben gidiyorum.
Yok, bir yemek ısmarlayayım.
Yok vallahi yemek istemem ya.
Yok yemek. Paylaşıyorum, kapatıyorum. Tamam. Kanka kapat.